Hareketli Hayata Teşvik Projesi'nin en önemli çalışma alanlarından biri olan Fiziksel Aktivite Liderlik Programı'nın bu seneki ikinci, toplamdaki üçüncü etabına hepiniz hoş geldiniz.
Eminim 2 gün son derece güzel geçecek. Eminim aramızdan yepyeni liderler çıkacak. Bir kıvılcım tutuşturduk. Bu inşallah yangına dönüşecek ve Türkiye'nin geleceğinde hepimiz sorumlu olduğumuz bireyler dışındaki topluma da dokunma fırsatı bulduk. Onların da hayatını değiştirmek için bir şey yaptık deme fırsatımız olacak.
Umarım hepiniz için çok kıymetli katılımcılarımızdan, bu mücadeleye destek veren akademisyenlerimizden, çok kıymetli Sağlık Bakanlığımızdan ve her şeyden önce fiziksel aktivite liderleri olarak birbirinizden faydalanma fırsatı bulursunuz.
I guarantee you, if you're physically active on a regular basis, daily, week in and week out, your heart's going to love you for it.
Hareketliliğe çok önem veren bir hekimlerden birisiydim. Bu programdan sonra inanın ki o kadar çok yeni fikirler oluşturdum ki kendimce. Bunu ileride uygulamak için hazırım, yapacağım.
Bu organizasyonu çok beğendim. Hem dolu dolu hem egzersiz imkanları var içerisinde. Hem de hastalarımıza egzersizin önemini anlatacak birçok şeyi öğreniyoruz.
Konular güzel, aktiviteler güzel, katılımlar. Çok güzel bir organizasyon.
Fiziksel aktivitenin önemli olduğunu biliyoruz ama bizim için de bir lider gerekliydi. Yani bu tür organizasyon bizim için de liderlik yapmış oldu. Biz de bundan sonra fiziksel aktivitenin liderliğini yapacağız.
Egzersiz şöyle bir ilaçtır. Egzersiz düzenli kullandığınızda faydalı etkileri devam eden, bıraktığınızda da hızlı bir şekilde o olumlu etkileri kaybettiğiniz bir ilaçtır.
Başarabildiğimiz en büyük şey bir hekim olarak hekimliğimin verdiği güçle bu çocukların yaz tatilinin tamamını ailelerine hiçbir yardım ve desteği olmadan sadece bu sporlarını yapabilsinler, benimle beraber bu eğitimi alabilsinler diye aileler müsaade ediyorlar. Sanırım bu güveni verebilmek, bu güveni kazanabilmek başarabildiğimiz en büyük şeydi. Muğla'nın en kırsal köyünde bir köyün bakış açısını değiştirebildik diye düşünüyorum bu şekilde.
Bizim elimizde çok büyük bir güç var. Çok büyük bir yaptırımımız var. Hastalarımızla iletişimimiz genelde çok iyi, çoğu hastamızla. Dolayısıyla bunu kullanmak gerekiyor.
Genel olarak egzersizleştirin temel amacı hekimlerin sedanter hastalarına egzersiz reçetesi yazmasını öngören bir platform.
Dün oturmaktan kasılan sırt kaslarımızı, bedenimizi yukarı doğru bir esnetelim. Egzersiz ilaçtır.
Bu kadar kısa sürede bu kadar güzel, tempolu bir egzersiz yapabileceğimi düşünmüyordum. Onu öğrenmiş oldum.
Çok güzel bir organizasyondu. Birçok farkındalığım arttı. Yani egzersizin kendi hayatımda da hastaların hayatında da ne kadar önemli olduğunu anladım.
Bugünkü konferans için çok, çok teşekkür. O kadar keyifliydi bu egzersizlerimiz, işte her şey, ikramlarınız, sunduğu temalar. O kadar zevkine hiçbir uyuyan, mürgüleyen kimse görmedim. Yani o kadar her şey canlı canlı güzel dinlendi. Ve sanıyorum ki neticesi de olacaktır bizim işimizde.
Fiziksel Aktivite Liderlik Programı'nın çerçevesini artık bundan sonra birlikte çizeceğiz. Bunun için bu çalıştayı gerçekleştireceğiz birazdan.
Vakaya geçelim isterseniz, zamanımız az.
Bana verin.
Aysel Turgut 21 yaşında gencecik bir kızımız. Boyu 1.60 olsun, 56,5 kiloda. BK'si 22, gayet güzel. Dinlenme kalp atım sayısı 76, tansiyonu kitap gibi 118-72. Total kolesterol 178, LDL iyi, HDL yüksek. Tam teklif edilecek kız. İyiymiş yani, hastalık yok maşallah.
Sağlıklı Hayat Teşvik ve Sağlık Politikaları Derneği bir mobil uygulama geliştirdi. Mobil uygulamanın yani Arya'nın son hali siz değerli fiziksel aktivite liderlerimizin yönlendirmesi ve şekillendirmesiyle olacak. Bu uygulama türünde Türkiye'deki ilk Türkçe uygulama. Bu yüzden de çok önemli. Sizin hem hastalarınıza önerebileceğiniz bir uygulama hem de kendiniz kullanabileceğiniz bir uygulama. Evet, egzersiz, ilaç. Teşekkürler.
Çok güzeldi, çok dinamiktik, çok eğlendik. Birçok şey öğrendik.
Egzersiz ilaçtı. Bedava. Mutlu eden, üzgünlüğünü, yorgunluğunu, sinirini, her şeyini alan bir şey egzersiz.
Daha önce hastalarıma anlatıyordum ne yapmaları gerektiğini. Nefes almaktan başlayıp yapmaları gereken egzersizi de anlatıyordum. Şimdi reçeteyi de koparıp vereceğim ellerine artık.